Merhaba dostlarım. Şimdi bu daha önce hazırlamış olduğum bir Excel tablosu vardı bildiğiniz üzere ve bunu eğitimle birlikte size vereceğimi söylemiştim ama nasıl kullanılacağı konusunda ufak bir video hazırlamak istedim size. Detayları görebilmeniz için. Şimdi burada şöyle bir durum yapıyoruz. Öncelikli olarak bir işlem açacaksam ilk yapmam gereken şey calculator kısmına gelip, yani hesap makinesi kısmından açacağım pozisyon büyüklüğünü hesaplayacağım. Biz bu pozisyon büyüklüğünü yüzdelik riskimize göre hesaplıyoruz. Yani şu demek oluyor, ben bir işleme gireceğim zaman bana kaç kaldıraçlı işlem açacağımı bana söylemeyecek. Benim kaldıracım sabit olabilir. Örnek olarak 25 kaldıraç sabit olur ama ben tüm bakiyemle 25 kaldıraç işlem açıyorum demek olmuyor bu. Ben ufak bir miktar ile 25 kaldıraçlı bir işlem açabilirim demek oluyor. Yani burada benim kaybedeceğim miktar belliyse kaldıracımın burada hiçbir önemi yok. O yüzden burada ne yapıyorum? Önce riskimi belirliyorum. Şu sol kısım bizim gireceğimiz verileri oluşturuyor. Nedir? %1 risk diyor. Şu end balance dediğimiz kısım bizim şurada yaptığımız işlemlerin sonunda elimizdeki bakiyeyi gösteriyor. Bunu da otomatik olarak biz nereye çekiyoruz? Buraya çekiyoruz. Neden? Çünkü ben burada işlem açacağım zaman toplam bakiyem üzerinden yüzde kaç risk almak istediğimi bilerek işlem açacağım. Yani benim bakiyem 1677 dolar. Ben ne yapıyorum? Diyorum ki ben her işlemde %1 risk almayı tercih ediyorum diyorum. Ya da %2, %3 neyse bunu tabii siz karar verirsiniz. %1 işlem açtığınızı varsayalım ve ben buraya %1'i yazıyorum. Ondalık şekilde yazıyoruz. Gidip sakın böyle direkt 1 diye yazmayın. Bunu %100 olarak alır. Ondalıklı olarak yazıyoruz buraya. Ve %1 demek şu. Ben şimdi Bitcoin'de işlem alacağım ve %1 riskle bir işlem açacağım. Bu işlemin de long işlem olduğunu varsayalım. 30.000 dolardan giriş fiyatını yazıyorum. Stop, yani zararı keseceğim nokta ne? 28. 28 bine düşerse ben zararı orada kesiyorum. Hedef fiyat 40.000 dolar. Diyorum ki 30'dan açıyorum. 28'de işlemi kapatırım. 28'e düşerse ama 40.000 dolara gitmesini bekliyorum diyorum. Şimdi burada end balance %1'lik demiştik. Yani %1 kaybı ben göze almıştım. %1 kaybım ne olur benim? End balance'ın %1'idir. Yani 16.78'lik ben bir kayıp yaşayacağım eğer benim işlemim stop olur ise. Hemen sağdaki kısımda şunu, hani biz 25 kaldıraç normal sabit tutabiliriz ve biz sonuçta bütçemizin %1'iyle işlem açtığımız için toplam bakiyemizle 25x açmamış olduğumuzdan 25x'in olup olmaması önemli değil. 10 da olsa 5 de olsa bizim için Yani bizim riskimizi arttıran bir durum burada söz konusu değil. O yüzden benim burada açmam gereken pozisyon büyüklüğünü bana söylüyor. Yani diyor ki eğer diyor %1 risk almayı düşünüyorsan bu bütçeyle diyor ki şu kadarlık Bitcoin ile işlem açman lazım. Long işlem açacaktık. Diyor ki 0.008 Bitcoin'lik bir işlem açman gerekiyor ki eğer zarar edersen 16 dolar kaybet. Ve burada da benim o bakiyemin diyor ki bu senin açacağın 0.08'lik pozisyon dolar olarak da 251 dolarlık bir seviye büyüklükte işlem açıyorsun. Yani 251 dolarlık işlem açıyorum. Kaybedersem %1'ini yani 16 dolarlık bir kısmı kaybetmiş oluyorum. Pozisyonumun toplam büyüklüğü de 251 dolar olacak. Yani bu ne demek oluyor? 251 dolarlık işlem buradan açıyorum. 28 bine düşerse sadece 16 dolar kaybetmiş olacağım. Burada bunu hesaplıyoruz. Şimdi bu Forex Position Size dediğimiz bir kısım var. Burada Forex piyasada işlem yapanların kullanabileceği bir alan ama ben buradaki formülleri henüz yazmadım. İleride yazdığımda bunu size güncellerim. Siz de bunu eklemesini yaparsınız. Buraya da biliyorsunuz Forex piyasalarına biz pips olarak işlem açıyoruz. Yani Bitcoin'de Satoshi oluyordu virgülden sonraki kısımlar bildiğiniz üzere. Ya da dolarda cent, Türk lirasında kuruş, lira, kuruş şeklinde ilerliyor. Burada şeyde de pips olarak adlandırılıyor. Yani virgülden sonraki kısım. Burada da o virgülden olan kısımları bazı ünlü pariteleri buraya yazdım. Onların da pipslerini yazdım. O pips'e göre Forex pair no dediğimiz, yani şuradaki no'yu yazdığımda ben buraya 6 yazdığımda benim açmam, tabi buradaki verileri yine kullanacağım. Sadece buraya kaç pipslik işlem açmam gerektiğini söyleyecek şekilde bir formül yazacağım ileride. Yani aynı burada pozisyon size'ı 0.008 Bitcoin açman gerekiyor diyor ya. Burada da pips'i otomatik olarak bana söyleyecek şekilde bir grafik oluşturacağım. Yani ben işlemi bu şekilde planladım ve işlemi açtım. İşte işlemi açtıktan sonra artık ben buraya geliyorum. Database kısmına buraya verileri dolduruyorum. Şimdi buraya verileri doldururken de benim yapmam gereken bazı hususlar var. Ne bunlar? Birincisi başlangıç sermayemi buraya yazıyorum. Örnek olarak 1000 dolar bir sermayemiz olsun. Şimdi bu 1000 dolarlık sermayeyi biz şu ilk kısmı kullanmıyoruz. Neden? Çünkü burayı direkt bir alttaki kısımlara verilerin geçmesi için kullandığımız bir alan. Yani ben buraya 1000 yazarsam şurası 1000 olacak ve buradan aşağı devam edecek. Şimdi tabii şöyle de olabilir. Yani Türk lirası olarak piyasaya girmiş olabilirsiniz. Örnek olarak şu an diyelim dolar 30 olsun.
Yani 29 küsür de yuvarlak olsun, 30 dedik. 30'dan diyelim piyasaya girdiniz. Ne yapıyorsunuz? Buraya diyorsunuz ki ben 30 TL'den giriş yaptım. Tabii bu virgül sonrası kısım. Diyorsunuz ki Türk lirası 30 iken ben 1000 dolarla girdim. Yani 30.000 TL ile başladım diye. Bu ta sürecin en başında eğer dönüp baktığınızda kaç Türk lirasıyla başladınız ve devamında kaç Türk lirası olduğunu görmeniz için bir avantaj olabilir diye düşündüm. Şimdi trade start dediğimiz kısım, yani şuradaki kısımdan ne yapıyorum? Ben işlemleri başlatıyorum. Şimdi örnek olarak buraya birkaç tane yazdım. Birlikte de bir iki tane dolduracağız. Hemen o kısmı da atlatmış olacağız. Şimdi burada ne yapıyoruz? İlk olarak open date dedik. Yani işlemin açılış tarihi. Burada hesapladım. İşlem açıldı, aktif oldu. Ondan sonra buraya yazacağım. Çünkü işlemi aktif olmadan da devam edebilir. Yani alacağım noktaya gelmez, devam eder. Ben buraya boşu boşuna veri girmiş olurum. O olmasın diye ne yapıyorum? Açılış tarihini yazıyorum buraya. Sonra hangi paritede işlemi açacaksam onu yazıyorum. Buraya long mu short mu? Buna giriyorum. Yani yukarı yönlü işlemler long, aşağı yönlü düşüş yönlü işlemler short. Bu şekilde yazarsanız böyle yeşil turuncu şeklinde oluşur. Yani hepsini büyük yazarsanız o oluşmayacaktır. Aa, yok, oluşuyormuş. Tamam, pardon. Long ya da short yazdığınızda onu belirtiyorsunuz. Giriş fiyatınızı bu calculator'da hesapladınız ya, hani 30 bin, 28 bin, 40 bin diye. Bakın 30 bin dolarla işte buraya giriş fiyatınızı, aldığınız riski buraya yazıyorsunuz. Stop fiyatını buraya, hedef yerinizi buraya yazıyorsunuz. Ve şurada OBIT dediğimiz bir kısım var. Burası bizim sadık kalmamız gereken nokta. Yani ben diyorum ki burada ben 3 risk oranlı bir işlem açtım ve pozisyon büyüklüğü 200 dolar. Miktarı da 0.2'lik bir kısım. Bu arada buradaki veriler aynı olmadığı için farklı. Hani burada ben Bitcoin için nasıl hesaplama yapılır onu gösterdim. Buraya ayrı. Burada eğer buradaki verileri ben buraya girersem aynı sonucu zaten alıyor olacağım. Yani burada da otomatik hesaplıyor ama ben buraya işleme başladıktan sonra gireceğim için, çünkü burada bu verilerin hepsini doldurduktan sonra bana bazı veriler ortaya çıkacak. Onunla bir işlem açarken uğraşmayalım diye onu hızlı önceden bir calculator'dan yapıp işlem gerçekleştikten sonra buraya yazdığınızda zaten buradaki tüm dataların hepsi kayıtlı olarak artık buraya düşmüş olacak. Yani burası benim sadık kalmam gereken şeyler. Bunları değiştirmiyorum. O yüzden buraya bir veri girmiyorum. Şimdi bu noktaya geliyoruz. <coughs> Burada işlem sonuçlandıktan sonra bana sağladığı datalar, veriler. Yani ne oluyor? Ben bu işlemi kapattığımda diyor ki kazanç olarak diyor şu kadar işte %0.05'lik bir kazanç sağladın diyor. İşte bu 60 dolara tekabül ediyor diyor. Peki win mi loss mu oldu? Yani kazandım mı kaybettim mi ya da stop mu oldu? Bunu buraya otomatik yazıyor. Buraya da yine veri girmiyoruz. Buraya da veri girmiyoruz. Bu nokta var. Fee kısmı. Tabii biz bu işlemleri açarken bazı komisyonlar ödüyoruz. Bu komisyonları da ben otomatik olarak buraya çekemedim. O yüzden manuel olarak bunu girebilirsiniz. Ha, çok uğraşmamak için şöyle de yapabilirsiniz. Örnek olarak 1000 dolarınız vardı. Buradaki hesaba göre 1.1052 57 dolarlık pardon bir bakiyeniz oldu. Ama borsaya girdiniz baktınız 1055 dolar. Ha, buradan o 2 doları buraya yazarsanız otomatik olarak onu düşmüş olacak. Şu deposit ve withdraw dediğimiz kısım. Şimdi biz tabii ki bütçemizden para girişi yapabiliriz. Yani yeniden para yatırabiliriz ya da yeniden tekrar para çekebiliriz. Bunları da biz buradan hesabımızdan düşmemiz için ne yapmamız lazım? Bu tarz para çekiş girişleri için de bir alan oluşturdum. Buraya diyelim 500 dolar yatırdınız. 500'e yazarsınız. Eğer çekerseniz de eksi 500 şeklinde yapabilirsiniz. Hatta bakayım bir. Ha, direkt yok şey. Direkt yatırdığınız ya da çektiğiniz miktarı buraya yazarsınız. Bunu yazdıktan sonra şu kısım. Bakın entry data dediğimiz strateji ve yorum olarak kısmı. Buraya deposit ya da withdraw şeklinde yazarsanız ne yapacak? Otomatik olarak buradaki fiyatı ekleyecek ya da end balance'tan yani sonuç son bakiyeden onu ekleyecek ya da çıkaracak. Yine sağdan devam ediyoruz. Buraya yine veri girmiyoruz. Çünkü burası ne? Burada işlem kapandıktan sonra otomatik olarak buraya ne yapıyor? Senin son bakiyeni gösteriyor. Bir pozisyon kapandıktan sonraki senin son bakiyen. Örnek olarak şu an mesela bir Ripple'da mesela long işlem açılmış olsun ve kapanmış. Kapandıktan sonra diyor ki senin son bakiyen 1677 dolar oldu. O yüzden buraya da bir veri girmiyoruz. Bu day length dedi. Yani işlemin kaç gün sürdüğü kısmında bir veri. Bunu da istatistik için kullanıyoruz. O yüzden buraya bir veri girmiyorsunuz. O otomatik olarak hesaplıyor olacak. Trade type'ı yani hangi tür işlemler açıyorsunuz? İşte swing, intraday, position falan vesaire. Bunu da otomatik. Bunların hepsi analiz için tabii. Burası da otomatik olduğu için buraya da veri girmiyorsunuz. Statüyü otomatik olarak kendisi şuradaki siz pozisyon kapanış tarihini eklerseniz Burası otomatik closed olacak zaten. Açık pozisyonlar için de open yazacak. Çünkü mesela 2-3 işlem arda arda açarsınız ama biri kapanmıştır, biri kapanmamıştır. Hangi işlem kapandı, hangi işlem kapanmadı onu görebilmeniz için de şu statü kısmından bakabilirsiniz. Bunu ekstra renklendirme de yapabilirsiniz. İşte open olanlar yeşil yanar, closed olanlar kırmızı olur şeklinde ekleyebiliriz. Ya da ben onu da ekleyebilirim bu arada. Hızlı zaten kolayca olacak. Exit price dediğimiz kısım. Buraya işte biz data giriyoruz. Ne bu da? Pozisyon çıkış noktası. Benim hedefim neydi? Pardon. Benim hedefim neydi? 1300 dolar ve fiyat da 1300 dolara geldi atıyorum. Buraya bunu yazıyorum. Otomatik buradaki datalar zaten oluşmuş olacak onu girdikten sonra. Ve bu işlem sonucunda benim net risk reward oranım, yani kazanç kayıp oranım 3 olarak gerçekleşti. Bunları istatistik olarak tutuyoruz. O yüzden buraya da bir veri girmiyoruz. Buraya verileri otomatik olarak çekmedim. Çünkü grafik oluşturduğumuzda biraz sıkıntı çıkıyor. Ben Excel'in normal şeyini kullanmadığım için orada bir sıkıntı yaşadım. Burayı manuel olarak girebilirsiniz ya da siz bunu otomatik olarak da çevirebilirsiniz bir şekilde. Günleri bu şekilde salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde yazabilirsiniz. Bunu da Kasım 2003, yani bu formatta yazarsanız daha kolay olur sizin için grafik kısmında anlaşılması adına. Time frame dedi, yani bir grafik açtık ve diyelim 30 dakikalık grafik üzerinde ben işlemi açtım. Buraya onu yazıyorum. İşte 4 saatlikse 4 saatlik, bir günlük grafikte işlem açtıysam bir günlük grafikte. Yani hangi grafik zaman diliminde işlem açtıysam bunu oraya yazıyorum. Neden? Bunu da istatistik için. Buraya stratejimizi ve yorumu yazıyoruz. Bu yorumları biz grafik ekranda görelim. Yani örnek olarak deposit sayımızı görmüş olacağız. Withdraw sayısını, yani çekim sayısını görmüş olacağız. Onun dışında diyelim ki 30 dakikalıkta işte strong sell geldi. R testinde işlem aldınız gibi böyle bir özet bir strateji oluşturursunuz. Bu strateji bunların hepsi birikir. Hani atıyorum 30 dakikalıkta kaç tane işte strong sell retest olan işlemler, yani bir strateji ya da buraya işte OBO yazdınız, TOBO yazdınız, neyse. İşte OBO'lardan kaç tanesinde short açtınız ve bunların kaç tanesi kazanç sağladınız ya da kaç tanesinde işte kayıp yaşadınız. Bunların hepsinin datasını görmek için ve bu şekilde ne yapacaksınız? Örnek olarak atıyorum cumartesi günleri işlemleriniz baktınız genelde kaybediyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Cumartesi günleri işlem almayacaksınız.
Tabii bu data biraz uzadıkça olacak bir şey. Hemen böyle ilk cumartesi, abi bir daha cumartesi işlem açmıyorum değil. Diyelim yani 50 tane, 100 tane işlem açtınız ve baktınız artık o saatten sonra o önceki 100 işleme uyarak işlem açabilirsiniz. Ve baktınız işte stratejide işte 4 saat strong buy retest'te ya da işte OBO işlemlerinde baktınız çok fazla kazanç sağlıyorsunuz ve oranı çok yüksek. O zaman orada işlemler açmaya devam edeceksiniz şeklinde bir analiz kendimizi oluşturmak için bu şekilde veriyi yapıyoruz. Bunu yaparken ne yapıyorum? Şöyle hemen örnek olarak bugün ne mesela 26 işte 11 2023 yazdım. İşlemi kapattım mı? Kapatmadım. O yüzden bakın burada otomatik olarak open yazdım. Neden? Çünkü kapanış tarihi yok. Çünkü işlemi henüz kapatmadım. Açacağımız işlem ne olsun? Ripple yazmışız. Mesela bir tane de farklı bir şey olsun. Aklıma coin gelmedi. Doge olsun mesela. Fiyatını hatırladığım bir şey olsun diye baktım da. Ha, ARB yapalım ya. O daha iyi olur. Virgül falan uğraşmayız. Şöyle. Şimdi diyelim ARB'de long işlem alacağım. Long'u yazdım. Tabii bunu hepsi aynı formatta yazarsak daha düzenli tatlı görünür. Giriş fiyatımız diyelim ki 1 dolardan girdim ben buraya. Riskim kaç olacak? Ha, bunu calculator'dan da isterseniz tekrar hesaplayabiliriz. Yani 1 dolarla girdim. Stop'um 0.9 olsun. İşte hedefte 1.5 olsun. Alacağım risk de %2 olsun. Burada bana işte kaç tane diyor ki 335 tane şey yapacaksın. ARB'yle işlem açacaksın şeklinde. Bunu hesapladım. Ve pozisyon geldi. İşlem de aktif oldu. Geldim buraya. Doldurmaya başladım. Riskim neydi? 0.02. Dediğim gibi bakın ondalık şeklinde yazmaya dikkat edin. Neden? Çünkü eğer normal direkt 2 falan yazarsanız o 2x anlamına gelir. %2 değil. O yüzden ondalık yazmaya bu risk konusunda dikkat ediniz. Stop ne demiştik? 0.9 demiştik. Hedefimiz neydi? 1.5'ti. Bakın 5 oran otomatik göründü. 335, 335. Burada neydi? Bakın 335, 335. Yani burada diyor ki 335 dolarlık bir USDT'ye denk gelen bir şey yapacaksın. Ve diyor ki miktarda 335 tane. Neden? Çünkü tanesi 1 dolar olduğu için doğal olarak miktarda 335 tane olacak. Eğer bu 10 dolar olsaydı 33.5 olacaktı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben burada işlemi açtım tabii.
Şimdi buraya bunun dışında bir veri eklemiyorum. Ne yapıyorum? Buraya geliyorum. Kasım ayındayız. Kasım'ı yazdım. 2023'ü yazdım. Bugün de pazar günü. Pazar yazdım. Şu hataları kaldıracağım. Onlar görünmeyecek. Açtığım zaman aralığında diyelim ki ne olsun? Bir günlük olsun. Aynen, büyük harfli olsun o. Stratejim ne? Bir de işte trend retest diyelim işte. Neyse. Burayı da girdik. Şimdi burası open olarak kaldı. Şimdi diyelim bu işlem kapandı ve kapanırken ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Exit'ı şurası. Benim pozisyonum neydi? Bir buçuğa gelmesini bekliyordum. Şimdi burada biz win vardı, stop vardı, loss oldu. Ha, üçü de göründü zaten. Tamam, bu da mesela ne olsun? Long'da daha önce win olmuş. Şimdi long'da loss olsun. Yani fiyat 0.9'a geldi ve ben stop oldum. Otomatik olarak bakın burayı komple doldurdu zaten. Şu alttaki çubuk neden kapanıyor? Bugün de 26.11.2023. Bunu da buraya yazdım. Ve fee kısmını da örnek olarak diyelim 2 dolar da fee ödedim. Bakın direkt pozitif yazdım. Negatif olarak düştü. Yani fee'ler zaten gider olduğu için otomatik zaten düşmesi gerekiyordu. Düştü. Ve bu şekilde bana bu veriyi sundu. Peki ben bu veriyi şimdi nasıl kullanıyorum? Yani bu şekilde buraya dataları giriyoruz. O otomatik oluşturuyor. Eğer withdraw yapacaksanız da bakın bu alan komple böyle boş bırakıp şu kısma gelip bir de onu gösterelim. Mesela yine 26'sı bugün. Bugün zarar ettim ama para da çekmem gerekiyor dedim. Withdraw kısmına geldim. 500 dolarlık çekim yapmak istedim. Buraya da withdraw yazdım. Yine 26.11.2023. Onu yani nerede yazabilirsiniz zaten, çok önemli değil. Bakın buraya 500 yazdınız. Pardon, buraya demek ki ben onu ayarlamamışım. X Eksi 500 şeklinde yazmanız gerekiyormuş. Onu ayarladım sanıyorum da ayarlamamışım. Çektiğiniz zaman para çekiyorsanız azalmıştır. O yüzden eksi 500 şeklinde yazarsanız, para yatırıyorsanız artmıştır. O yüzden pozitif şeklinde yazarsınız. Bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi overview kısmına geldiğimizde burada benim yaptığım işlemlerin bazı datalarını görmüş olacağız. Şimdi burada gördüğümüz ilk kısım ne? Pariteler arasında benim hangi paritede ne kadar kar etmişim onları görüntülüyorum. Bu tabi grafik çeşitlerini, boyutunu falan siz değiştirebiliyor olacaksınız. Mesela ARB'de diyor ki 33 dolar kaybetmişim. Bitcoin'de 155 dolar kazanmışım. İşte Ethereum'da 60 kazanmışım. Bu TR'de bizim deposit falan kısımları zaten. Strateji kısmı, bakın bir trend, işte bir günlük grafikte retest, trend retestinde 33 dolar kaybetmişim. 30 işte dakikalıkta strong sell retest'te para kazanmışım falan. Burada tüm dataları burada görmüş oldum. Günlere göre bu da işte cuma günü bu kadar kazanmışım. Cumartesi bu kadar falan. Bu tabi hemen ilk 3-5 işlemde size bir sonuç vermeyecektir ama 100. işlemde size şunu söyleyecek. Diyecek ki ya sen işte şu kadar 100 günde ya bakıyorsun cumartesi günleri zararda ya da çok düşük bir kar seviyesinde. Neyse, diğerlerine göre kötü durumda. Ha dersiniz ki ya ben cumartesi günleri ben işlem açmıyorum. Genelde zararlı kapatıyorum. Ve bu şekilde ne olacak? Cumartesi günleri ki o işlem zararını aslında siz doğru aşağı çekmiş olacaksınız. Burada kümülatif olarak kar zarar durumunuzu gösteriyor. Yani sıfırda 60'a geldi. 215, 181, 147. Burada zarar etmişiz. Yani birden 215 kazanmışız. Sonra bir 20-30 gitmiş. Sonra bir devamında bir 30-40 falan civarında bir daha gitmiş. Burayı direkt sıfıra otomatik bağlıyor ama son nokta şurası olacak zaten. Kaybederseniz de eksiye doğru inmiş olacak. Bu da son 30 işlem için kar zarar durumu. İşte ilk de 0, ikinci de yani bu para yatırımı olduğu için 0 zaten. Şurada 60 kazanmışız, şurada 155 kazanmışız, 35 bir gitmiş, 33 bir gitmiş. Burada son 30 işlemi göreceksiniz tamamını. Diyelim 31 tane işlem yaptınız. Bu sefer ilk işlemi görmeyeceksiniz. Yani hep son 30 işlemi görüyor olacaksınız. Burada sizin win rate'inizi gösteriyor. Yani win rate'imiz de %25. Bakalım. Nerede? Şurada. Evet, kaç tane win var burada? Bir tane var. Kaç işlem var? Toplam 4 tane işlem var. Yani %25 win rate'im var. Kaç tane win olmuş? Onları yazıyor. Kaç tane loss olmuş? Onu buraya otomatik olarak yazıyor. Stopları burada yazmıyor. Bakın stop buraya dahil bu arada. Win rate demek işlem benim TP koyduğum noktaya gitti mi gitmedi mi? Bu.
Daha öncesinde çıkarsam karlı stop olur. Ama yine stop olmuş olur. Long ve short oranı diyor ki %75 long açmışsın sen diyor. %25 short. Yani 4 işlemin 3'ünü long açmışsın demek oluyor. Burada short profit falan olmak için burada sayılar kayıyor ama oraya biz data girdiğimizde bunlar otomatik buraya oturacak. Sıfır olduğu için böyle bu şekilde kayma yapıyor. Long diyor kazanı, kaç tane diyor long kazancı olmuş? Bir tane diyor. Ortalama longlardan kazancım ne? Yani tüm longların ortalama karı ne? Diyelim bir long'dan 50 dolar kazandım. Birinden 100 dolar kazandım. Ortalaması ne olur? 75 dolar olur. Yani ortalama longlardan kazancım. Burada da ortalama kayıplardan ne kadar zarar etmişim onu ortalamasını alıyor veriyor. Burada yine aynı şekilde short kaç tane kazanç olmuş oraya bunu yazacak otomatik olarak. Shortlardan ortalama ne kadar kazanç olmuş onu ve shortlardan ne kadar zarar olmuş. Burası pardon long zarar, aşağısı short zarar ortalaması. Bu da kar ortalaması, short'un karı, bu da long'un kar ortalaması şeklinde data var. Burada toplam ortalama kazancım. Yani burada longlardaki ortalama, burada shortlarda ortalama, burada da ikisinin de yani tüm karlı işlemlerin ortalaması, bu da tüm zararda olan işlemlerin ortalaması burada otomatik olarak yazıyor. Diyor ki total senin kazanç dolar olarak ne kadar diyor. Yani bu kar ve zararların hepsini topladı, çıkarttı falan. Sonra bir baktı, diyor ki sen işte eksi 7 dolar şu an zarardasın diyor. Ha, bu arada bunu da otomatik şurada sıfırın altına düşmüş. Onu herhalde vermiş. Total diyor kazancın eksi 7 dolar diyor şu an senin diyor. Risk oranın diyor. Ortalama diyor yüzde kaç risk alıyorsun? Diyor ki ben %2 risk alıyormuşsun sen ortalama olarak. Toplam büyümen diyor yüzde kaç diyor. İşte diyor ki binde 7'lik bir büyüme, küçülme sağlaması, pardon, eksi olduğu için küçülme sağlamış oluyorsun. Şimdi bu iki alan boş. Buraya da siz kendi şeylerinizi ekleyebilirsiniz. Görmek istediğiniz istatistikleri. Şunu mesela ekleyebilirsiniz. Atıyorum bir günlük trend retest, işte cumartesi günü bir günlükteki işlemlerin hatalı gibi. Yani bunların karmasını yapabilirsiniz ya da aklınıza başka bir istatistik gelirse onları buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi bu detay kısımlarında burada herhangi bir veri girişi buraya yapmıyoruz. Burada sadece database'de burada girmiş olduğumuz verileri buraya çekip grafiklerin şeylerini, verilerini nerede? Bu kısımda tutuyoruz. Buraya siz de kendi eklemelerinizi falan yaparsınız. Burası biraz atıl durumda. Siz daha iyi düzenleyip şey yapabilirsiniz zaten. Burası zaten hesap makinesi kısmı. Şey kısmı, Excel'in kullanım alanı, yöntemi bu şekilde sizler de kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere.